Burada e, bazı maddelerin de içeriğine yönelik bilgi vermek istiyorum. Mesken, bir, bu maddelerden birisi mesken kirala, kira gelirlerinde uygulanan istisna, kanunla kurulan sosyal güvenlik kurumlarından emekli, maluliyet, dul ve yetim aylığı alan vatandaşlarımız hariç olmak üzere yeniden düzenliyoruz. Gayrimenkullerin devir ve iktisaplarında beyan edilen alım-satım bedelinin gerçek durumu yansıtmadığının tespiti halinde uygulanan vergi ziyai cezası, kayıt dışılığı caydırmak amacıyla ve vergi usul kanunundaki uygulanan oransal e, bir düzenlemeye e, getiriyoruz. Bu düzenlemede yüzde yirmi beş olarak uygulanan e, caydırma cezası diğer vergi usul kanununda yer alan maddelerde olduğu gibi bir kat olarak e, değerlendirilecektir. Bu adımla beraber e, emlak beyanlarının da gerçek değerler üzerinde yapılmasını arz ediyoruz.